Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Afrail'le beraber bir versus bir atıyoruz. Nostalji mapler yapıyoruz.
Enemy friend is not an option. We all the same now we go dance and stars.
Ee, evet Afrail, hoş geldin.
Sen niye orada dolaşıyorsun bir kere?
Ben dolaşırım. Hoş geldin.
Hoş bulduk canım, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Bu arada arkadaşlar daha fazla bu tarz C S nostalji videoları istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve başka ne yapıyorlar Afrail?
E, abone oluyorlar, sosyal medya hesaplarında paylaşıyorlar, yorum yapıyorlar.
Sağ üstten çıkan i butonuna tıklayarak da önceki videolara gidebilirsiniz.
Benim kanalıma da gidebiliyorlar.
Ee, giderler aynen. Afrail'in kanalı da orada. Orada arkadaşlar yorum yazmayı unutmayın. Kim kazanır şimdi? Videonun başından kim kazanır? iki sıfır öndeyim ama her şey olabilir. Şimdi
Yani diyorsun ki Afrail ağzıma da vurabilir diyorsun yani.
burada ana bak bak mesela bak mesela yüz vurmuşsun, tam yüz vurmuş ya.
Vururum delikanlı. Vururum delikanlı.
altı vuruşta yüz vurmuşsun bu arada.
Vururum delikanlı.
Delikanlı. Sen az bir yaklaş, kendi soluna gel bakayım.
Benim solumda mısın?
Evet. Sen bir ortadan yarayacakmışsın gibi bir hava var.
Utanmıyor musun lan benim solumda? Ortadan mı yarayım istersin delikanlı? He?
Ya hocam. Bak iki iki oldu.
Para gibisin ya.
Yavşak. Bu arada devam ediyoruz. Şimdi Afrail'e vuracağım.
İnşallah.
İyi izleyin. üç iki bir. Ya hadi git işine. seksen dört ne ya? Kahpe.
Ne?
Kahpe.
<laughs> Kahpe felek.
Sen kendi soluna gel.
Gene benim sonumdasın.
He.
Cidden benim sonumdan.
Yo, yo.
Çık.
Beni arkalayacakmışsın gibi bir hava var ama.
Yok. Yok arkalamam ben.
Ya git git ya, git kapat ya.
Neyi?
Hile var kesin oğlum sende var ya. Senin ağzına vurayım.
Se lan.
Hadi lan. Nereden görüyorsun benim oradan geldiğimi?
Se lan. Ben oraya gidiyordum zaten. Salak herif.
Bak ben vurdum şu an. Ölüsün yani. Yoksun, hayata küstün yani.
Yok ya.
Bak küstün küstün hayat.
Yalancının.
Ananın iki arabasıyım. Ah ah doksan iki vurdu bana.
Allah'ım ya. <laughs>
Anlamını.
Öyle mi Koçero? Dur ben bir geleyim oraya.
Bir dakika. üç iki bir bam. Aa.
Şey, get the fuck out of here, ha? Ne oldu? Bu, ar bu arada arkadaşlar, ne videosu?
Ne diyorsun lan?
Bu arada e, istediğiniz oyunları çekebilirim artık. Valorant olsun, C S olsun, başka bir şey olsun. Yüksek F P S'le
Yok biz senden bir şey istemedik ki ya.
istiyorlarsa atsınlar yani yoruma. Sen, sen oğlum sen isteme, sen isteme.
İstemiyoruz ki ya.
Benim izleyicilerim bana yeter. Hadi bakayım.
Konuş bana.
Oy, no scope bak sağ üstte de çıktı zaten.
Ya nasıl kapı öyle mi? Dur bakın delikanlı.
<laughs>
Delikanlı.
Gel bakayım. Çıkmadın ama ortadan, ayıp ediyorsun. Hı? Şirin baba, şirin baba.
Dem baba hadi baba, dem baba hadi baba.
Hop. S S aldım. Sen buradasın. Yoksun. Hop. Şimdi arkadaşlar Afrail'in ölümünü izleyeceğiz. Aa!
O nasıl oynayacak?
Kafana indim ha, kafana. Ne oldu lan?
Sen kim? Sen kimsin oğlum?
Bak no scope'la indim kafana. Kayıtta izlersin.
Öyle mi delikanlı? Öyle mi delikanlı?
Şimdi gel.
Elim delikanlı.
Az bir yaklaş kameraya. Evet şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Afrail'in ayağına vurduk.
Lan vuramadım lan.
Afrail ölüsün ya.
Lan.
Ölüsün, yoksun ya.
Oğlum bak. Oğlum bak. Beni deli etme.
Ne? Ne o, sen delirsen ne olur lan aslan salçası.
Bak oğlum bak.
Gel lan. Senden korkan senin gibi olsun.
Öyle mi lan?
Evet. Sen buradan çıkınca vuracakmışsın gibi. Aha.
Niye boş yer tarıyorsun? Salak bu çocuk ya. Yemin ediyorum gerizekalı bu çocuk.
Seni bulayım diye. Bak arkamdasın, sıkarım bela.
Ne?
Sıkarım belayım dedim. Aa.
No.
Aa, gel buraya.
Geleyim delikanlı.
Bu arada arkadaşlar babamın kanalını geri aldık.
Dövmek istiyor musun?
Ona da sağ üstten ulaşabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Çok fazla abone kaybettik ama çalındığı için geri toparlayacağız.
Gebersen bir.
Sen, sen oğlum bir kere aldın ya.
Konuşma oğlum. Çevirirsem ne yapacağım?
Sen az bir çevir bakayım nasıl çeviriyorsun. Bir izleyeyim seni.
Onu benimle karı bilir. Sen ne bileceksin? Sen niye oradan beni vuruyorsun? Hmm.
Yeni telefon yok sana.
He.
Bunu anla.
Öyle mi? Öyle mi delikanlı?
Evet. Now is the time.
Benim.
Geldin sen.
Kardeş bak sen bana headshot atamazsın.
Kardeş. Lan oğlum vızıbılı ben ben aldım.
Bak ya bana vızı bılı bende diyor ya.
Gel gel. No scope oynayacağım sana.
Gelin mi delikanlı?
Az bir yaklaş kameraya.
Ha, ne yapacağım kameraya yaklaşınca?
Yok. Sen yaklaşma dur. Ah, gözüm kör oldu dur. <laughs> Senin var ya. Buradan kime selam yolluyoruz biliyor musun?
Ne canım?
Buradan kime selam yolluyoruz? Sen söyle. Herkese selam yolluyormuşuz buradan.
Evet. Herkese mi?
Evet.
Ben e, benim yollamak istediğim başka biri vardı ya.
Kim?
Bot kick yazınca kicklenen abiye selam göndermek istiyorum ben.
Tekrar söyle.
Bot kick yazınca kicklenen abime selam göndermek istiyorum ben.
Ha. Anladım abi. Vız ben de ben adım.
Sana.
Ey ben de ben de vız ben de ben adım. Ben geldi.
Sen ne yapıyorsun lan benim peşimde?
Oğlum öldün lan. Kaç? altmış bin mi? Trabzon'a selamlar buradan.
Hadi bakayım.
Trabzon'a selams.
Sana selam koçero.
Let's go. Çıkmadın ama. Yakıştıramadım.
Çıkmam delikanlı.
üç yüz altmış. Yok, atamadım. Aa, yakışmıyor.
Yarım saattir şu köşeden izliyorum herifi ya.
Afrail polizey ne, ne demek?
Almanca polis demek.
Yo, bana ne, itfaiye demek.
Yok Suriyeli demek.
İtfaiye P ile başlıyor. Ne diyorsun lo? Buradan linç yiyeceğiz.
Yok bence Suriyeli demek.
Hadi bakayım sen linç ye.
Sen niye, sen niye böyle kafamı vuruyorsun lan?
Canım sıkıldı.
Ha? Beri bak beri beri. Beri bak beri.
Yılan.
Sen kime yılan diyorsun lan? Ayaklı.
Gel bakayım.
Ne yapıyor bu salak ya?
Beni niye çağırdın? Senin okuduğun mektep.
Bana bana.
Aa, yakışmıyor.
Bay bay koçero.
Yakışmıyor.
Bay bay koçero.
Senin okuduğun mektep.
<laughs> Ben söyleyeyim, sansürle beni.
<laughs> Hayır. Başaramadık.
He. Senin okuduğun mektebin amına koy.
Başaramadık abi. Hayır, o değil.
Ya bir dur lan nereye?
Başaramadık. Neyi başaramadık?
Bağıracağım.
Şimdi gel buraya. Sen ne ne yapıyorsun orada mesela? O
Kardeş.
o
İşimiz var bizim buralarda, bilir misin?
o. E sen yoksun abi.
Ben her yerdeyim.
Yoksun diye de. Ay bu ne ya?
Hemen
Hocam Aykut uçuyor.
Salak salak konuşma be.
Oğlum var ya sen var ya. Boom, tatlı mı cringe mi? Tatlı mı tatlı? Bak. Sırf bu şarkıyı söyledim diye ölebilirim.
Sen belanı.
Ben vurdum. Bana ne abi? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana net netinden dolayı. Bana ne? Ona ne?
Ya he he he.
Yahu he he. Da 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 da.
Aa, aptal çocuklar. Bu arada arkadaşlar televizyonun yeni dizisi Aptal Çocuklar YouTube'da yarın akşam üçüncü bölümüyle yayınlanacak.
Geri git. Ya entegre almış ya.
Yani Cuma günü.
Entegre almış ya.
Cenk abi para verdi oğlum. Cenk abi çok para verdi.
Sen oğlum bu ne oğlum bak. Gözlüklere bak.
Oğlum sen öyle konuşma. Cenk abi para verdi bana.
Zenk abi mi?
Evet.
Hangisi Cenk Tosun olan mı?
Sen tanımazsın delikanlı.
Sen de tanımazsın. Oha, ne, ne yapıyorsun?
Ben tanırım.
Ne yapıyorsun sen?
Melih.
Arkadaş.
Melih.
Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Melih alacağım.
Lan. Sen sen ne yaptın?
Ayı gibiyim kanka, inime girdim.
Sen hile mi açtın?
Evet.
Senin ben belanı. Lan bak bak ben şimdi bak normal. Ya arkadaşlar. Sana iki çift lafım var.
<laughs> Söyle canım.
Belanı bip.
Dinliyoruz. Sikim Jirox.
Heh. Ondan ne yapıyorsun sen ya?
Geber. Geber Jirox.
Abi yaptığın adamlık değil bu arada. Ve anlamalıydım ki abi haritayı senin açmandan anlamalıydım benim.
Ne?
Mal mıyım?
Delikanlı herif sen açtırdın bana.
Kes lan. Hayır. Sen oğlum ben neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Melih kendisi istedi arkadaşlar hile açmam. Bana para verdi.
Aynen para verdim böyle. Ee, bir lira bir lira verdim.
Yok para vermedi. Sen beni trolle dedi. İsteyene logları göndereceğim. Hadi bakalım.
Ya git ya neyse. Ee, sağ üstten çıkan i butona tıklayıp gitmeyi unutmayın.
Melih dur dur.
Abone olun, like atın, bir şeyler yapın.
Lan dur.
Hoşçakalın, bay bay.
Lan dur. Baba.